İş var herhalde, olay var. Yetişmeye çalışıyor konuya. Araç sürücüleri sağ sol yapın. Polise yol verin. Oo, togg muydu lan o? Vallahi togg. Ben bu TOGG'u çekerim. Evet arkadaşlar, milli gururumuz togg önümde. Bin beygir. Tadından yenmez. İyi ivmeleniyor lan. Ne biçim gidiyor? Amca fazla gaza basma, elektrik bitecek. Yani dayı bir çekecektim Allah rızası için. Yani niye o kadar basıyorsun ya? Ben seni lambalarda yakalamam mı? Anda geldim. Ne oldu? Togg. Evet. Arabayı görüyoruz arkadaşlar. Önündeki araba var, ikisi de Rus. Eskortluk yapayım onlara var. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ben iyiyim Allah'a şükür. Ee, annemi babamı canımı ciğerimi ziyarete gittim Beşikdüzü'ne. Şu an dönüş yolundayım. Akşam bayağı serin. Motorun üstünde kollukları gördüğünüz gibi yarım kola çevirdim. Sıcak olur diye. Ama felaket rüzgar esiyor. Ağlayan bölge viraj. Polis abimizin acelesi var anlaşılan. Bu viraj çok derindir arkadaşlar. O yüzden riskli bilmeyen için. Abone sayımız artmaya başladı. Bu beni mutlu ediyor.
Artlist dot I O.
Evet arkadaşlar, elimizden geldiği kadar polis abilerimize yol açmaya çalıştık. Uyarılarımızı yaptık. Sallayan salladı, sallamayan sallamadı. Yapacak bir şey yok. Muhtemelen bir kaza var, oraya yetiş gidiyor. Yoksa siren çalmaz polislerimiz bu durumlarda. Yani yol zaten sıkışık, bayram arifesi. Herkes memleketlerine gitmeye çalışıyor. Ben vatandaş görevimi yaptım. Keşke elimden başka bir şey gelse onunla yapsam. Ya motoruma alıştım, seviyorum. Sadece tek silindir olması bile titreşimi var biraz. O da solda yok yani. Hani bu tarafta var, sağ tarafında var ama solda yok. O da gazdan dolayı herhalde. Ee, o da belli hızlardan sonra. Yani şu anda mesela doksan yedi doksan sekiz gidiyorum. Allah'a şükür hiçbir titreşim yok. Maşallah altı yüz C C sürüyorum gibi bir his var şimdi. Allah'a şükür ara hızlanmaları da güzel. Onun dışında motor güzel. Biraz fazla yakıyor geldi bana ya. Ama herhalde ben daha acemiyim biraz ondan dolayı ya. Ya da işte zincirde bir sıkıntım var. Hafif bir yani gerginlik var onda. Belki de ondan kaynaklanıyor. Hani motor güç üretemiyor da acaba yakıt mı fazla yakıyor? Otobüsçüler de kardeşim belli saatten sonra araba yetişemiyor la. Tıkıdık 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 tıkıdık. Ya hadi oğlum. Rastgele Bu arada uzun atmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar Mondial'ın R X üç Evo'sunun tek beğenmediğim şeyi farlar. Ya onlar da idare eder de. Bakalım. Arkadaşlar bu arada sürprizim olacak izleyen kardeşlerime. Motora dört tane far aldım. Far. Çin'den. Baykuş. iki tane baykuş. Sarılı, beyazlı. Hem de çakarlı. Ondan fazla bir tane de küçük iki tane mercek aldım. Felaket aydınlatması var. Ondan sonra geçen gün sadece tekini bir yakayım dedim gündüz. Arkadaşa götürdüm, bir bak bakalım dedim nasıl yanıyor. Çok güzel abi dedi, müthiş. Dedi ki nereden aldın dedim, Çin'den aldım. Ya on üçünde sipariş verdim. Ee, yirmisinde falan bende oldu. Yani Çin bayağı hızlı gönderiyor artık arkadaşlar. AliExpress'ten aldım. Artık düşünmeyin yani, hani içeriğinde şey yazıyordu. Ee, hani şu tarihte gelir yedi Temmuz yazıyordu. Ama yirmisinde geldi yani, helal olsun. Yani Çin'den almak isteyen arkadaşlar düşünmeden alabilirler. Yani çoğu şeyi oradan daha da uygun alıyoruz. Mesela ben bu baykuşları Türkiye'den alsaydım yaklaşık olarak çiftini, e, bin yüz elli lira falan vermek zorunda kalacaktım. Tanesini yani vergisiyle vesairesiyle üç yüz liraya falan aldım arkadaşlar. Ya bayağı bir, bayağı bir fark var yani.
Bayağı bir giydirme var fiyatta. O yüzden arkadaşlar bu şekilde alabilirsiniz. Hem onun altında güzel yorumlar oluyor, resimli yorumlar oluyor. Mesela ben bunların hepsini oradan bakarak aldım. Değerlendirmeleri okudum. Değerlendirmelerde bayağı Türkiye'den alınan şeyler vardı. Şu kadar bir şey ama abi bir aydınlatıyor. Görmeniz lazım ya. Yani buradan rahat önümü şu arabaya kadar olmasa da onun yarısına kadar rahat değer. Dördünü takarsam bu yolu komple aydınlatırım ben. Arkadaşlar yolculuğumuz güzel devam ediyor. Güzel geçiyor. Ama üşüdüm ha. Abinin de plakası on yedi la beş yüz. La bize her yer Ankara.
Kardeş deriz kankaya, bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Oo, TOGG muydu lan o? Vallahi TOGG. Ben bu TOGG'u çekerim. L E D ekranlarından fark ettim ha. Kör nokta uyarı sistemi vesaire falan filan. Maşallah var. Evet arkadaşlar, milli gururumuz TOGG önümde. Bin beygir. Tadından yenmez. İyi ivmeleniyor lan. Ne biçim gidiyor? Amca fazla gaza basma, elektrik bitecek. Yani dayı bir çekecektim Allah rızası için. Yani niye o kadar basıyorsun ya? Ben seni lambalarda yakalamam mı? Ya videomuzda abonemiz artacak. TOGG'u çektim diyeceğim. Anda geldim. Ne oldu? TOGG. Evet. Arabayı görüyoruz arkadaşlar. Abi hep Rusça arabaları dönüyor. Niye? Önümdeki araba var, ikisi de Rus. Eskortluk yapayım onlara var.
Arkadaşlar motorun torku falan güzel arkadaşlar. Öyle ayak mayak yapmasınlar. Yok bu motorun torku yerinde değil, şunu yerinde değil, bunu yerinde değil. Cellot gibi motor vallahi. Bakımını yapın binin abi. İşte motorun en güzel yönü bu ama dikkat etmek lazım. Şimdi sağdan kapı açanlar olur, bir şey olur. Vites atamadım lan. Vites atamadım, vites atamadım. Şimdi duracağım, yanacak. Anasını sattığımın lambası. Ege'de benim de vardı öyle skuterim ya. Bir şey yakmıyordu anasını sattığımın. Ne zaman yakıt aldığımı unutuyordum. Bura köfteci arkadaşlar. Akçaabat'a geldiğiniz zaman uğramanız yeter. Güzel köfte yapıyor Ali abi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim güzel kardeşlerim. Videoyu da beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.